Mavi element için çok iyi kahramanlarım var neyse ki. Katatte kinayo Nimaya Oetsu. Uy. Abi adamın avantajına bak. Şimdi yeni bir summon tanıtılmış dostlarım. Bunlara bir bakalım öncelikle. Şöyle bir bakıyoruz hemen. Bu arada bir süredir summon yapmıyorum çünkü elmaslarımı biriktirmeye çalışıyorum. Ve video dışlarında da video dışları güzel. Oldukça fazla elmas biriktirmeye çalıştım ve hala biriktirmeye de devam ediyorum. Onu da söyleyeyim dostlarım. Yalnız bu summon'da bu Yemi çok iyiymiş ha. Harbi diyorum. Bir de Arrancar. Evet, en sonunda Grimmjow. Bu videomuzda dostlarım Power Up Quest, yani güç atlatma macerasından ilerleyeceğiz ve elimizde haftanın yeni içerikleri var. Hemen Mind'dan başlayalım. Şimdi turuncu elementteyiz. Bakalım zorluğumuz ne kadar? <laughs> Güzel bir başlayıştı. Oh oh oh. Basit saldırılarda avantaj bizde hacı. Of, kaç abi hemen. Hadi bakalım. O iyi ki video dışında bu içeriği oynamamışım ya. Harbi diyorum. Oh. Bakalım Deceit Zenith summonları gittikten sonra nasıl summon gelecek? Onu hep birlikte izleyeceğiz dostlarım. Şu an summonları kolluyorum ya. İşime yarar bir summon geldiği zaman direkt acımadan kullanacağım elmaslarımı. Ancak en fazla 5500 elmas biriktirmem gerekiyor. Çünkü adımlarımızı çok güvenli bir şekilde atmamız gerekli. Oy! Gel bakayım Hollow, gel gel gel. Hepiniz gelebilirsiniz. Bu arada biz de bir... Yok, biz Hollow'ız değil mi ya? Oy, nasıl vurdun öyle ha? Uf. White P. Senin de bir maksimum tier yapsak güzel olacak. Hop, Giselle. Şimdi X yeteneğimi bekliyor. Of, X yeteneği bekliyor. Boss geldiği anda direkt X yeteneğimi kullanacağım. Çünkü boss asla dalga geçilecek bir kişi değil abi. Uf abi ya, bu halılar niye bu kadar fazla? Şuradaki X şeyi alalım, stamina'yı alalım.
Oy ay ay ay.
Dur dur White, çok yavaşız. Harbiden çok yavaşsın ya Flash Step'te. <laughs> Bu kadar hızlı mıydı ya boss'a gelmek? Oy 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 oy, şöyle yapacağım. Oy. Bak halı olduğu için ekstra hasarımız yüksek oldu.
仲間に入れてほしい？
Güç atlatma maceralarının her hafta yenilenmesi güzel bir durum. Mavi element için çok iyi kahramanlarım var neyse ki. Katatekinayo. Uy, ama abi bunlar Soul Reaper ya. Üstün gelmiyoruz bunlara karşı. Oy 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 oy. Hadi bakalım. <laughs> Oh, abi ya. Güzel güzel. Of. Bakın karanlık büyü attığı zaman saldırılarımız bir oluyor yani. Bir vuruyoruz. Dur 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 dur. Ama ondan şu an Ichigo etkilenmiyor he. Uy. Abi adamın avantajına bak. Ben o zaman bir Nemu yapacağım. Oy. Evet. Bakın ikinci yetenek. Yüksek hasarı çıkıyor. Flash step atar gibi yeteneğine sahip Nemu. Ultimate'e zaten gelmiyorum çünkü Ultimate'i çok sık kullanmıyorum. Ancak dişe diş mücadelelerde kullanıyorum. Onu söyleyeyim abi. Oh. Oh. Şimdi Oetsu'nun X yeteneğine gelecek olursak bossları kullanıldığı zaman çok güzel bir atmosfer sunuyor abi. Birden fazla kılıç hamlesi yaptığından ötürü. Oh. Bu arada şu an turuncu ile kırmızı karışımı güç barına ulaştığınız zaman yetenekleriniz daha çok iyi vuruyor. Ve de yetenek bekleme süreniz düşüyor. Şimdi bundan bahsediyorum ben. <laughs> Abi çok güzel be. Nimaiya Oetsu. Her elemente ayrı en az bir tane güçlü kahramanım var dostlarım. Onu söyleyeyim dedim. Başlangıcı bir Aizen yapalım. Şöyle. Of, bunlar Arrancar ya. Aynen. Aslında Arrancar katili getirsek güzel olurdu. Üş, abi Aizen'e ne yaptı o öyle? Çok fazla saldığımızı aldı. Baba baba baba. Yeraltı canavarı gibi ya. Eksimi işte atarım. Atmayacaktım ama bana oradan güzel bir göz kırptı. Böyle. <laughs> Dur dur dur. Şimdi Yoruichi'nin burada performansı yine diğer iki kahramanımız gibi aynı hizada kalacak. Ne bir killer getirdim.
ためらい傷の分かち合い。
Abi gene bu videoda da Shunsui'yi konuşturuyoruz.
残機の仕留め。
Şimdi başka yoktu. A, tamam. Sandım arkaya bizi gönderecek ama göndermedi neyse ki. Şöyle yapalım.
世の淵。
Abi. Haydi bakalım.
波動の90。
黒棺。
Oh, abi bu spiritual pressure ne be? Bu ruhsal baskı ne be Aizen? Aslında boss'a karşı aklımdan bir şey geçiyor ama dedim ki ikinci yeteneğimi kullanmayayım. Boss'ların üzerinde ikinci yeteneği kullandığım zaman çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Ama aklımdan şey geçiyor. Bir boss'a gelelim. Yoruichi'nin eksi yeteneğiyle öldüreceğim.
の分かち合い。
Güzel güzel. Oh!
仕留め。
Bak bak bak, yeraltı canavarına bak.
の分かち合い。
O halde Yoruichi'ye dönelim tekrardan. <laughs> Ağaca tosladım. Ne oluyor? Abi rakipler o kadar çok ki bir türlü geçemiyoruz dalgaları. Şimdi aklımda güzel bir şey var abi. Aklım bak orayı hep karıştırıyorum ya. Aklımda güzel bir şey var diyorum. Ah, bakın. Daha boss'un kim olduğunu göremeden Yoruichi boss'un üstesinden geldi. En zevkli kısma geliyoruz ve mor elemente giriş sağlıyoruz. Grammy'yi aldım. Of, iki tane boost kul. Ay of abi, stratejiye bakar mısın? Dostlarım şimdi burada hem Grammy hem de Ganju turuncu hasar çıkartacak. Çünkü burada Soul Reaper'lar olduğundan ötürü ve bu iki kahramanımız da Soul Reaper'lara karşı katil olduklarından ötürü dostlarım çok yüksek hasar çıkartabilecek. Şimdi Mor Ichigo'yu alma nedenim onunla oynamak. Çünkü çok beğendim. Bir süredir de bu Mor Ichigo'yu çok istiyordum. Ama neyse ki Deceit Zenith Summon'larının içinde Kurosaki'yi koyduklarından ötürü bulabildim ve çok şükür ki bu videoda da oynayabilmek aklıma geldi. Gerçekten bazen şöyle diyorum, size videonun sonunda bir şeyden bahsedeceğim diyorum ve o anda videonun sonuna geliyoruz ve videomuzun sonuna geldiğimiz halde o bahsedeceğim şeyden bahsetmiyorum. Ve ertesi gün yeni bir videoda ise diyorum ki ben size önceki videoda bir şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Ancak kapanış sırasında direkt videoyu kapatmıştım. Yani böyle hatırlatma da yapıyorum. Dur. Ganju. Oğlum o ne? Oha o ne? Abi dur dur. Az önce bir şey yaptım. İç yükleme yaptım. Abi o neydi az önce? <laughs> Ganju ya, her seferinde seni büyük bir zevkle oynuyorum be. Bakın. Kurosaki'nin ultimate'i çok iyi. Sakin ol. Seni kurtarmak için buradayım ya. Dedi Kurosaki Ichigo. Bu arada bu Mor Ichigo'yu sizler kullanmayla ne kadar zaman geçti aradan, onu da yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
İksir maceralarımızı oynadık. Bu elementte, kırmızı elementte video dışında oynamıştım çünkü benim kırmızı Ichigo için bir dizilim yapmıştım. Onu denemem gerekiyordu. O zaman bir 6 tane Brave Ticket harcayalım. Evet, videomuzun sonunuz. Ay, biletimizi de kullandık ve böylelikle videomuzun sonuna geldik dostlarım. Umarım ki sizler de benim kadar bu yeni Bleach Brave Souls videomuzda eğlenmişsinizdir. Umuyorum ki ayrılmadan önce beğeni tuşuna tıklamayı unutmazsınız ve abone olup bildirimleri de aktifleştirirseniz gerçekten çok mutlu olacağım dostlarım. Evet, bu video sonrasında başka bir videoya geçiş yapacağım ben. Sizler tabii ki de bu videoyu bir gün sonrasında izlemiş olacaksınız. O halde herkes kendisine lütfen dikkat etsin. Hepiniz Allah'ıma emanetsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek umuduyla inşallah. Hadi ben kaçtım.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.